Kırmızı burun 65 TL. Burası boş. Sadece bitki gördüm. Burada bişir mi var? Yok, Channa Blue varmış.
Burada blue çanalar var. İki tane orada var.
Burada da mı?
Bir tane de orada var.
Bir tane burada. Göremedim bir şey dedim ama bak arkada.
Onun arkasında evet kuyruğu gözüküyor.
Channa Blue.
Diğer ikisi de burada.
Burada. Tamam. Çok güzel. Fiyatı da 1650 TL dostlar. Gene betalar. Ve benim en sevdiğim balıklardan lepisteslerden Metal Snake Skin çift 250 TL demiş Baturay bu şekilde. Evet, netledi. Çok güzel. Çok güzeller maşallah. Sanki dans ediyorlar. Bakalım yem vereceğim zannedecekler mi? <laughs> Evet, hemen tepki verdiler.